Buradaki artçı depremi yaşıyoruz.
Evet, selamlar arkadaşlar.
Örneğin Elazığ, Malatya 6.2 miydi?
<coughs> Az önce de geldik arkadaşlar.
6, 6, 2, 6.6, 5.8 depremleri yaşadık ve bu depremlerdeki en yüksek sarsıntıyı burada artçıların daha da yükseğini yaşıyoruz.
Geceyi dışarıda geçirdik. Uykusuz ve perişan herkes. Diyarbakır'da ve hiç kimse evde kalmadı. Bütün binalar bomboş. Ve su gibi sallanıyoruz. Arkadaşlar şu anda evdeyim.
Dolayısıyla asla evlerden vatandaşlarımız kesinlikle uzak
Odanın içerisine geldim. Belki biraz yatacağız umuduyla arkadaşlar.
bu noktada geçici barınma alanlarına vatandaşlarımızı barınma ihtiyacını, beslenme ihtiyacını giderecek çalışmaları zaten yürütüyoruz.
Sallanıyoruz ve su gibi sallanıyor arkadaşlar. Durmak durmak bilmiyor yani. Şu anda sırtım koltukta ve su gibi sallanıyorum arkadaşlar.
O yüzden ıslak binaları asla ve asla içeriye vatandaşımızın girmemesini önemli istirham ediyoruz, rica ediyoruz.
Sabit durmuşum. Şu anda sabit durmuşum. Telefon elimde.
Kurtarma ekipleri başta olmak üzere tüm arama kurtarma ekipleriyle ilgili trafiğe yüklenince vatandaşımızın çıkmaması.
<clears throat> Biraz sallanma hızlanıyor. Az bir şey biraz yavaşlanıyor. Tekrardan hızlanıyor.
Çünkü burada arama kurtarma faaliyetlerini hızlı verebilmemiz adına, vatandaşımıza hizmetleri çok daha hızlı ulaştırabilmemiz adına
Durmuyor arkadaşlar. <clears throat> Anlayacağınız sürekli sallanıyor yani. İnsan nasıl dursun bu evin içerisinde?
gereksiz trafik yükünden kaçınılmasını önemli rica ediyoruz.
Yani koca Diyarbakır binalar hepsi bomboş, millet herkes sokaklara dökülmüş.
Resmi kanallarımız, AFAD'ımız, ilçelerimizde yine koordinasyon merkezlerimiz dışında asla ve asla hiçbir habere itibar edilmemesini önemli rica ediyoruz.
Arabası olan arabasını, arabada da ne kadar kalabiliriz? Her taraf çamur, kar yağmıştı biliyorsunuz. Sallanıyor arkadaşlar. Belki fark ediyorsunuz.
Yetkililerden gelen uyarılar ki burada yine AFAD'ımızla, Gaziantep'le birlikte uyarı mesajları atıyoruz.
Bakınız. Telefon sabittir. Ve ev sallandığı için arkadaşlar yani saniye saniyesine çekiyorum şu anda ve çok korkarak çekiyorum.
Uyarı mesajlarıyla birlikte gelen bu mesajlara dikkat edilmesi, bu mesajların uyarılması, uyulması noktasında yine altını önemli çiziyoruz ve yetkililerden gelen tavsiyeler dışında hiçbir kaynaktan gelen bilgiye itibar edilmemesi.
Sallanıyor şu anda, tekrardan dışarı çıkmamız lazım. Evet. Yani sanki bu bina suyun üzerinde ve daha biraz sallanıyor.
Tüm afet alanlarındaki arama kurtarma koordinasyonu, yine barınma koordinasyonunu biz AFAD koordinasyonunda yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bakar mısınız? Dikkat ediyor musunuz? Sallanıyor bak.
Dolayısıyla AFAD koordinasyonu dışında herhangi bir koordinasyona müsaade etmeyeceğiz ve bu noktada AFAD koordinasyonuyla hareket edersek daha hızlı yardımlarımızı ulaştırabiliriz.
Arkadaşlar durmak bilmiyor. Bir an önce bir dışarı çıkmamız lazım.
Aziz milletimiz müsterih olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimiz tüm imkanlarıyla afet bölgesine biz hiçbir afet bölgesinde vatandaşımızı açta açıkta bırakmadık, yalnız bırakmadık.
Evet arkadaşlar, bize dua edin. Herkes dua etsin. Şu anda dışarı çıkmamız lazım arkadaşlar.
Onlarla birlikte üzüldük, onlarla birlikte sevindik ve Bu afette de Gaziantep'te de, Hatay'da da, Adıyaman'da da, Kahramanmaraş'ta da yine milletimizle 84 milyon büyük Türkiye ailesiyle inşallah bu afetin de üstesinden hep birlikte geleceğiz.
İnsanlar çok uykusuz, perişan. Açlığı bir şekilde gideriyoruz. Ve fırınlar da kapandı. Neden fırınları kapatmışlar? Herkes kendi can korkusunda. Bizim burada yakın bir fırın vardı.
Hep birlikte yaralarımızı saracağız.
Kapatmış ve köye gitmişler.
Önce enkazdan vatandaşlarımızı kurtaracağız.
En azından burada şu anda kar yağmıyor.
Ardından hasar tespit çalışmalarıyla hasar tespitlerimizi tamamlayacağız.
Diğer şehirlerimiz gibi.
Vatandaşlarımıza geçici barınmalarını, ardından kalıcı barınmalarını da daha önceki depremlerde nasıl yaptıysak yine devletimizin gücüyle, milletimizin desteğiyle yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bazen mesaj atıyorsunuz da ben internetim dışarıda olmadığı için cevap yazamıyorum. Kendi canımıza düşmüşüz.
Milletimiz kusuru yok.
Herkes kendi canına düşmüş.
Devletimiz sahadadır. Bir fiil, bütün ekiplerimiz cansiperhane bir şekilde AFAD'ımız, Kızılay'ımız, jandarmamız, emniyetimiz, bakanlıklarımız, tüm ekiplerimiz sahada bir fiil çalışmaktadır.
Aklıma gelmiyor ki. Mesela dün biz evin içerisindeydik ve o ikinci
Çalışmaya devam edecektir.
7.6 idi galiba.
Ve burada ne eksik varsa bu eksikleri de an be an gidermek suretiyle vatandaşlarımızla birlikte bu afetin de üstesinden geleceğimizi ifade ediyorum.
Ve biz kaçmaya başlarken ayağa kalkacak halimiz yok. Dışarı bile gidemedik arkadaşlar. Herkes bağırış çağrışıyordu binanın içerisinde.
Bir kez daha aziz milletimize ve tüm Türkiye'ye başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Ve arkadaşlar gerçekten su gibi sallanıyor.
Başımız sağ olsun.
Böyle giderse bu deprem bilmek bilmez.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'un açıklamalarını ve söylediği çok önemliydi.
Allah'ım ya Rabbim, kurban olduğum Allah'ım bir an önce bitir. Bir an önce millet evine dönsün.
Detayları alacağız, bir kez daha aktaracağız ama hatırlıyoruz, şu an Kahramanmaraş'ta canlı yayında karşımızda olacak.
Millet uykusuzlukta perişan oldu. Açlığı dediğim gibi yemesek de olur.
Son durumu bizlerle paylaşacağız.
Suyla idare ederiz.
Ceyda, seni dinliyoruz.
Bir haftada suyla idare eder insanlar.
Özetle hasarları
Küçük bebekler ne yapacak arkadaşlar? Arkadaşlar bakar mısınız? Su gibi sallanıyoruz.
Dilan durum çok ağır, durum çok kötü gerçekten. Kahramanmaraş merkezdeyiz. Kameraman arkadaşlarım Alper Öztürk ve Ahmet Akpolat'la beraber enkazda arama çalışmaları devam ediyor.
Şu an ben evin içindeyim, odadayım arkadaşlar.
Düne nazaran daha sayının arttığını, enkaz aramaya katılan ekip sayısının daha da arttığını söyleyebilirim. Dün gerçekten az bir vardı ama bugün bu sabah itibariyle ekip sayısında bir artış var.
Telefon sabittir. Bakar mısınız nasıl sallanıyor?
Bu iyi ama yeterli mi?
Dedik belki biraz bir 10 dakika, bir yarım saat bir uykumuzu alırız.
Hala yeterli değil. Çünkü çok sayıda enkaz var.
Gece zaten evde kalamıyor insanlar.
Hala enkazın altında kurtarılmayı bekleyen ses veren, işaret eden vatandaşlar var.
Hayalet şehri gibi olmuş. Çok şükür çok yıkılma yok. Keşke diğer şehirlerimiz de yıkılmazsa arkadaşlar.
Dolayısıyla umut da var. Hala enkaz altında sesini çıkartan, sesini duyurmaya çalışan insanlar var.
Fazla konuşamıyorum. Şu an korkuyorum. Korkudan boğazım, ağzım kurudu.
Dolayısıyla zamanla yarış söz konusu. Kahramanmaraş merkezde hemen hemen her sokakta bir enkaz var.
Diğer çocuklarım da uykusuz geldi ve biraz yatacağız umuduyla belki.
Az önce Azerbaycan Bulvarı denilen bir nokta var.
Diğer iki çocuğum da nöbete gittiler yine.
Çok da merkezi bir nokta Kahramanmaraş'ın.
Uykusuz uykusuz.
Orada yani ayakta tamirler yapılıyor.
Arkadaşlar sallanıyoruz.
Orada internet sıkıntısı ve telefon sıkıntısı yaşadığımız için oradan bu yayını yapamıyorum.
Su gibi sallanıyor arkadaşlar.
Oradan size manzarayı göstermek, anlatmak isterdim ama malum hala yeterli sayıda baz yok, baz istasyonu yok.
Durmuyoruz. Farkında mısınız arkadaşlar? Sürekli sallanıyoruz. Sürekli sallanıyoruz. Ha.
Dolayısıyla burada bulunduğum yerde internet çekiyor, telefonla iletişim sağlanabiliyor.
İnternetimiz yok dışarıda.
Burada Kahramanmaraş merkezde Penta Park sitesinin enkazının önünden bu yayını gerçekleştiriyoruz.
Evde var. Kesilmedi çok şükür. Elektriğimiz de var. Ama doğal gaz yanmıyor. Çok soğuk.
Bakın bu enkazın altında da çok sayıda hala kurtarılmayı bekleyen vatandaş var.
Evler buz gibi.
Az önce bir